Bir gün melekler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sandık hediye ederler. Peygamberimiz sandığı nasıl açacağını sorar. Anahtarı yok bunun der. Melekler de anahtarı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah olduğunu söylerler. Daha sonra sandık açılıverir. Sandığın içine Peygamberimiz bakar. İçinde koskocaman bir okyanus görür. Okyanusun ortasında bir tane ağaç, ağacın üzerinde bir kuş. Kuşun ayağının altında da bir parça toprak görür. Peygamber Efendimiz bunun hikmetini sorar. Melekler der ki, bu gördüğün okyanusun ortasındaki ağaç dünyadır. Ağacın üzerindeki kuşsa senin ümmetin. Kuşun altındaki bir parça topraksa senin bütün ümmetinin işlediği günahlardır. Gördüğün okyanussa Allah'ın rahmetidir.